Kimin niyeti tam olursa. Sual: Allah'ın beğendiği bir işi iyi niyetle yapınca daha çok sevap olur mu? Cevap: Evet, Allah'ın beğendiği işlere taat denir. Taat, kötü niyetle yapılınca günah olur. Güzel niyetlerle taatin sevabı artar. Mübah olsun, taat olsun, her işi iyi niyetlerle yapmaya çalışmak gerekir. İşlerimizi adet olarak, şuursuz olarak yapmaktan kaçınmak gerekir. İşe gidip gelmek mübahken, iyi niyetle yapılırsa sevap olur. Yemekleri keyif için, lezzet için değil, Allahü Teala'nın emirlerini yerine getirmeye kuvvet bulmak için yemelidir. Yeni ve temiz elbise giyinmeli, giyinirken ibadet için, namaz için süslenmeye niyet etmelidir. Elbiseyi herkese gösteriş için giymek günahtır. İbadetleri kuvvetli ve sağlam yapmak niyetiyle uyunursa, uyku ibadet olur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, gece ibadet etmek niyetiyle yatan, fakat uyku galebe çalıp sabaha kadar uyanamayan, niyeti sebebiyle gece ibadet etmiş gibi sevaba kavuşur. Uykusu da kendisine Allahü Teala'nın ihsan ettiği bir sadaka olur. Ameller niyetlere göredir. Allahü Teala sizin suretlerinize, mallarınıza bakmaz. Kalplerinize ve amellerinize bakar. Bir kimse yapmak niyetiyle verdiği sözü tutamazsa günah olmaz. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Bir kimse beni ziyaret etmek için gelse ve başka bir şey için niyeti olmasa, kıyamet günü ona şefaat etmemi hak etmiş olur. Her türlü kötü niyetten kaçmak gerekir. Peygamber Efendimiz, iki Müslüman birbirine kılıç çeker, biri diğerini öldürürse ikisi de cehennemdedir buyurunca, ölenin suçu ne diye sordular. Buyurdu ki, o da öldürmek istemişti. Mümin hep iyi işler yapmak ister. İmkanı olmadığı için düşündüğü iyi işlerin hepsini yapamaz. Münafık da hep kötü işler yapmak ister. İmkanı olmadığı için düşündüğü kötü işlerin hepsini yapamaz. Bunun için Peygamber Efendimiz buyurdu ki, müminin niyeti amelinden iyidir. Münafığın niyeti amelinden kötüdür. Herkes niyetine göre amel etmek ister. İslam alimleri de niyet için buyuruyorlar ki, dünyada iki gram altın için iki ton toprak elenir. Ahirette de böyledir. Niyet altın gibidir. Çok amel değil, ihlaslı amel lazımdır. O kadar amelde hep niyet aranır, niyete bakılır. Allah için olanlar seçilir, diğerleri atılır. Nice küçük ameller vardır ki, niyetler onları büyütür. Nice büyük ameller vardır ki, niyetleri onları küçültür.
Amelden önce amel için niyeti öğren. Hayır niyet ettiğin müddetçe hayır üzeresin. Kimin niyeti tam olursa Allahü Teala'nın ona yardımı da tam olur. Niyet hayır, akıbet hayır.